Çünkü çekineceği hiçbir şey yoktu. Yani doğrulu, doğru hareket ettiğinizde veya bazı şeylerin doğruluğuna inandığınız zaman ve size o anda çok yanlış gelen bir takım durumlar söz konusu olduğu zaman yüreğiniz güçlüyse hiçbir şeyden çekinmeden duygu ve düşüncelerinizi ifade edersiniz. Hikmet Celkan Hoca böyle bir hocadır. Düşüncesini hiçbir zaman gizleme lüzumu duymayan, her zaman her yerde doğruları söyleyen bir insandır ve güven veren bir insandır. Belki şu an Türkiye'de en çok varlığını ihtiyaç duyduğumuz güven duygusunu Hikmet Celkan Hoca'da duyarsınız. Hiçbir zaman, yani içindeki neyse dışındaki odur. Bir yanlış, e, sizinle ilgili yanlış bir düşünce ifade etmesi, farklı bir görüntüde olması asla mümkün değildir. İçi dışı bir olan bir insandır ve böyle bir insanı bugün e, bulabilmek hakikaten güçtür. Her açıdan güvenebileceğiniz, duygusal açıdan, bilimsel açıdan, bilimsel açıdan fazla bir şey demiyorum çünkü izah edildi. Zaten tartışmam söz konusu değil. Gerçekten alanında çok yetkin bir hocamızdır. Çok değerli, kendisini birçok konuda örnek aldığımız bir hocamızdır. Ee, aile sevgisi, arkadaş sevgisi, öğrenci sevgisi çok güçlü olan bir insandır. Sınıf ortamında onu ben bilmiyorum tabii ama oradaki disiplin de sevgiye dayalı bir disiplin anladığım kadarıyla. Ee, gülümseyen bir yüz. Hocam bütün hayatınız çok mutlu geçsin. Ailenizle, çok güzel bir aileniz var, çok güzel bir yuvanız var. Siz çok yüreği temiz bir insansınız. Ee, hayırlı emeklilikler diliyorum. Ee, inşallah hep beraber oluruz yine. Mutlu, huzurlu, uzun ömürlü olun, sağlıklı hocam.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Ali Güler hocamız ne diyecek hocamızla ilgili? Hocam.
Efendim, çok şey söylenir. Hikmet Hocam'la kırk yıla yakın bir dostluğumuz var. İlk dostluğumuz beraber doktora yaptığımız bir hocanın Erzurum'a seyahati serüveninde başladı. Pülümür üzerinde otobüsle korka korka o tarihlerde seksenli yıllarda Erzurum'a vardık. O zaman E, saygıdeğer yengemi, sevgili çocuklarını tanıma fırsatını buldum. Bu yıllarca sürdü. Fakat bugün beni heyecanlandıran, mutlu eden başka bir torunlarını da gördüm. Demek ki bir sevgili kardeşinizin hayatında çocuklarını, torunlarını yıllarca sonra güzel bir günde yeniden görme şansına sahip olmak büyük bir keyif veriyor. Hikmet Hocam o zaman bende kilo falan yoktu. O hiç kilosu falan değişmedi. Benim saçlarım siyahtı. İkimiz de gençtik. Fakat hocamızın bir avantajı vardı. Renk avantajı vardı. Sarışındı. Saçları ağarınca da e, belli olmuyordu. Bu yıllarca devam eden dostluk, Fransa'da bir yıl kaldığım sürece oradaki yaşantısını mektuplarla bana sık sık aktardı. Ee, biz kardeş olduk, aile dostu olduk. E, hayatımız boyunca hep e, danıştık, kaynaştık. E, etrafımda gördüğüm arkadaşlarım benim hayatımdaki en büyük dostlarım. Bunlardan biri de Hikmet Hocam. İnsanın hayatında dostlarının geriye dönüp baktığında fazla sayıda olmadığını görüyor. Yani bütün samimiyetimle laf olsun diye söylemiyorum. E, hayatta en büyük dostlarımdan biri de Hikmet Ağa'dır. Kendisine ağa derim. Kendisinde bir yaş büyük olmama rağmen ben de bir yıllık kıdemli emekliyim. E, bu yönüyle karşılaştırdığım, karşılaştırdığımızda Hikmet Hoca'nın özü sözü doğru, haksızlığa direnen, e, hangi görüşte olursa olsun sevgiyle, sempatiyle başlayan, okuduğunu anlayan, okuduğunu öğrencilerine anlatan, onların anlamalarını sağlayan ender bilim adamlarından biridir. Hocam ne diyeyim, ne kadar türkü söylesek az gelir. Sizin için bir ayrılık türküsü söylemenin de gereği ne duymuyorum. Yaşadığım sürece dostluğumuzun devamını biliyorum, diliyorum. Size ve ailenize mutluluklar diliyorum. Torunlarınızın gözlerinden öpüyorum. Ne diyeyim başka? Sağ olun.
Hocamıza da teşekkür ediyoruz. Demek ki daha çok söylenecek şeyler var. Ben dedim hani o güzel tebliğden sonra acaba ne söyleyeceğiz diye ama e, öyle görünüyor ki daha var. Evet Mustafa Bey hocam.
Varmış. Zannettim ki Sayın Başkan mikrofona el koydu. Yanlış oldu.
Yani ben de Hikmet Hoca'nın kırk yıllık bir arkadaşıyım. kırk yıllık bir tanışıklığımız vardır. Ve e, kendisi birçok açıdan e, modeldir. Yani ben öğrencilere de hep bir pedagojik ilişki ustası olarak kendisini aktarırım, örnek veririm. Son derece yumuşak ama son derece disiplinli. Bu büyük bir beceridir. Öğretmen-öğrenci ilişkilerinde e, onlara taş gibi sert durmak ama hepsini böyle bir pamuk sıcaklığıyla kuşatmak, yumuşatmak, hiç kimseyi kırmadan, dökmeden, ezmeden yetiştirmek. Gerek idareciliğinde, gerekse bu kırk altı yıllık meslek hayatında Hikmet Hoca bunların mükemmel bir timsalidir. İyi bir bilim adamıdır. Yetişmesinde hem ailesi, hem İstanbul Üniversitesi, hem de daha sonra yeni kurduğu ailesi, yengemin orada büyük hizmetler olduğu kanaatindeyim. Yani bizler disiplinli kişilerse bu aynı zamanda aile hayatımızdan da kaynaklanan bir disiplindir. İyi bir hayat yaşadık. Ee, iyi bir jenerasyonduk. Ben kendimi hep öyle şey yaparım. Hikmet Hoca değişik bölgelerde başarılı hizmet etmiş. Her gittiği yerde dost kazanmış. Dostluklarını devam ettirebilmiş. Hiçbirisini kesmemiş. Son derece disiplinli, son derece sevgi dolu, son derece hümanist bir arkadaş. Bu dünyada birbirimizi hiç kırmadık. Bu dünyada beraber olduk. İnşallah ötede de beraber oluruz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, Adil Bey.